Arkadaşlar yüklenmeye devam ediyor. Dediğim gibi ben yani bu videoları şöyle yapıyorum arkadaşlar. Yani videoyu çekiyorum 5 dakika tamam arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Yine devam ediyorum. İki şekil atıyorum. Yani ilk çektiğimi atıyorum. Ondan sonra ikincisini atıyorum. Devamını. Yani niye böyle yapıyorsun dersiniz. Önceki videoda mesela dolmaya yeni başlamıştı. Videoyu kapattım. Dedim zaten kapatacağımı. Geleceğim diye. Şimdi yeni bir video oldu. Yani iki videoyu birleştiriyorum. Çünkü 5 dakika, yani en fazla 15 dakika çekebiliyoruz. Yani sorun olur diye 5 dakika çektim. Önceki video 5 dakika. Onu atıyorum, şu an yükleniyor. Şimdi bunu çekiyorum. Yani part part diyeyim yani. Ama bu araba oyunu için yani Minecraft'ı part part çekmeyeceğim. Başka oyunum yok zaten. Bir araba var, bir de Minecraft var. Hep bu tür oyunlar çekeceğim. Ve yükleniyor. Önceki videoda yani 20 miydi neydi demiştim. %20 idi. Demiştim işte videoyu kapatıyorum diye part part yapıyorum bunu. Yani bu bana. Şu an yanımda Yakup var, söylemiştim.
Bak. Geliyor.
Oh. İnecek. İndi. İndi arkadaşlar. Ve yeni güncellemeyle devam ediyoruz. Arabalar oyunu.
<laughs>
Boşu boşuna başladık. Aa, bir şey olmamış.
Demek şey oldu.
Galiba güncelleme derken yani çok bir şey değişmemiş. Çok bir şey olmamış arkadaşlar. Burada bir görev var. Toad pis.
Paraları almadım.
Yanımda Yakup var.
Paraları al. Paraları almadım. Paraları. Paraları.
Hemen yarışa gidelim. Şunları toplayalım. Yarış diyelim ve en son şu yarışta bir tane böyle güçlü adamı yenmiştik. Oo, bu çok zormuş. Ne yapacağız biz?
Araba da ver.
Bunu yarışalım da. Yani şimdi biz bunu istediğimiz kadar yükseltelim. 90 nasıl yapacağız?
Yok, gelemiyorum.
Bir yarışalım, ondan sonra bakacağız. Çok zormuş gerçekten ve
Araba yarışı açılmıyor.
zor. Adam bize fark attı arkadaşlar.
Gelemiyorum. Ya!
Tamam geliyorsun, bekle.
Ya! Gelemiyorum.
Kazanamadık. Galiba yükseltme yapmak zorundayız. O zaman yükseltme yapalım. Hey Melter, inanamayacaksın. Herkesin yarış pisti bitmek üzere. Harika.
Geldim.
Yani bize boş ver arkadaş davetini.
Geliyorum anlamazdım da. Ben geliyorum.
Ne oldu?